Today is your birthday, so I wish you everything best. Let your dreams come true, and I wish you a lot of love and happiness, that you will smile every day, even without any reason. And all the best from me. Mutlu yıllar, Can.
Hey John, happy birthday to you.
Happy birthday!
And my brother's name is John, I forget.
Happy birthday, John!
<laughs> Thank you so much.
Happy birthday for you. Happy birthday!
So, are you ready for this? Okay. One, two, three.
Happy birthday, John!
Cancım, senin için video çekiyorduk Kaşa'yla birlikte. Ve şu an deli gibi bir yağmur yağıyor, tamam mı? Değerimi bil. Senin için bu çilelere katlanıyorum. Bak çok güzel videolar çektim. Yine deniyoruz. Şu arkamda oturan kızları çekmeyi düşünüyorum.
Senin doğum günün.
Bugün yeni bir yaşa giriyorsun.
Kalbindeki tüm dileklerin en güzel şekilde gerçekleşsin.
Seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Nice mutlu yıllara.
Happy birthday, Can.
Hey man, I am very good friend of your brother. He is very good boy. He say something about your birthday, and I want to say something about you. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu yıllara.
Canımsın kardeşim.
To, co nasze jest najlepsze jest, bo nasze jest.
I would like you to wish happy birthday.
Mutlu yıllar. 100 lat!
And we'll sing you a song in Polish. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Happy birthday!
Kisses from Poland.
Czego nie ma nikt inny. Zjeżdżają do nas z wielu świata.
Nice mutlu
Nice mutlu yıllara.
Can. You should say with your emotions. Nice mutlu yıllara Can.
Yes, it's better, yes. Kanka. Böyle tutacağız, eli kana böyle buradan okuyacağız.
I am Italian boy.
Oğlum.
Yes. Nice yıllara Can.
Nice mutlu yıllara
Doğum günün doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün doğum günün
Nice mutlara Can.
Neye?
Nice mutlara.
Mut mu?
Mut nerenin ülkesi kardeşim?
Bunu koy.
Nice mutlu
Yıllara Can.
Doğum günün
Günün kutlu olsun. Love you.
100 lat.
Yes.
Bardzo dobrze.
Dziękuję bardzo.
Nice mutlu yıllar.
Wszystkiego najlepszego.
Cancım, dün senin doğum günündü. Ben sana bir sürpriz hazırlayacağım dedim. Dünden bir video çekmeye başladım ben herkesle. Yine meydana geldik. Bu akşam sana videoyu göndereceğim. Umarım beğenirsin. Tekrardan doğum günün kutlu olsun. Benim için çok değerlisin. Bunu anlatmama zaten gerek yok. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Nice mutlu yaşlara diyemedim, yalan. Şey olmadı. <laughs> Ağzımdan çıkmadı. Ayrıca buradan emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Şu an kameraman Aycan'a, benimle ilk gelen Kaşa'ya, mentorum Eva'ya, ESN'den Anya'ya, diğer tanımadığım insanlara, herkese çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Edita'yı unutma.
Bu da Edita, o Edita tamam. Aycan'dan dolayı Edita da vardı. Umarım bu video güzel bir an olacak senin hayatında.
Bir meydanı da alalım.
Meydanı da çekelim şöyle. Elden ele mutlu yıllar Can. Yes, yes. So, okay, are you ready? Okay, 1, 2, 3. Okay, dziękuję bardzo. Happy
Happy birthday, Can! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Can, happy birthday!
Dziękuję bardzo.
You're welcome.
Czego nie ma nikt inny. Cenimy ten naturalny kształt. Wódeczka lepsza.